Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan. Hasan Alkan YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çiftliğimizde yavaş yavaş düzenlemelere başladım. Vakit buldukça değişiklikler yapacağım. Bu bağlamda kazlarımı dışarıya aldım. Bunların cinsiyetinden anlayan varsa yazabilirse sevinirim. Değerli arkadaşlar. Ee, cinsiyetlerini bilemiyorum. Yani iki erkek, iki dişi, bir artı bir mi? Buradalar. Kazlarımız. Köşeye su koydum. İleride şuraya da dışarıda güzel küçük bir havuz yapmayı planlıyorum. En azından girip e, gönüllerince şurada gezebilirler. Cinsiyetinden anlayan varsa yazarsa sevinirim. Kazlarımız şurada kafesimizi aldık. Birinci değişikliğimiz bu şekilde. Değerli arkadaşlar. Yine bıcırıklar ne kadar büyüdü. Bir bakalım. Şurada splashlarımız, koşinlerimiz, silverlar, Hintler büyüyorlar. Sanki şurada iki tavuk bir horoz. Şurada tavuk üç. Ee, splashlardan konuşuyorum. dört. Bu da horoz. Sanki dört artı iki gibi bir pozisyonel var. Yine şurada da varlar. Şöyle aşağılarda da var biraz. Bunlar büyümekte. Hindilerimizi aldık buradan. Onları göstereceğim birazdan. Bir tane rahibe fizan var. sekiz civarı bir koşun var. Yine bir sekiz civarı silver var. Değerli arkadaşlar. Tabi burada daha büyüme aşamasında bunlar. Burayı ne yapacağız? Dediğim gibi kısım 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 böleceğiz. Hayırlısıyla. En azından üç dört çeşit kuluçka hanemizde e, yumurta çeşitimiz bulunacak. En azından sezonda civcivlerimizi değerlendireceğiz. Tabii bu grup yumurtaya zor girer bu yıl artık. iki bin yirmi ikiye bunlar bahar gelmeden yumurtayı hazırlamış olacağım. Ee, en baştaki kümesimiz on beş adet hindimiz var. Bir de köy horozları vardı. Bülüşler üç aylık, üç buçuk aylık. Paçalısı var, düzü var. Bunları da büyüdükçe işte mısır, e, hindilerin birazcık yemlerini artık çeşitlendirmek gerekiyor. E, horozları da kendime besiye çekip yemeyi düşünüyorum. Çünkü doğal, kendi beslediğinin hiçbir şeyin tadını vermiyor. Hindileri de birkaç kişinin içinde bahçeye alanı birazcık daha en azından köpeklere karşı koruyup salacağım. Ki gezsinler, otu çöpü yesinler. Zevk alıyorlar. Ama tek birazcık korkum, daha aşılarını yapmadım. Hindilerde aşı yok. Onu bekletiyorum aşı fırsatını bulursak aşıyı yapıp salmaya da düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım aşı önemli. İşte bunlarda da cinsiyet hiç beslemediğim için kestiremedim aslında. Bakalım. Çok kırmızı olanlar erkek olduğunu tahmin ediyorum. on beş tane varlar. Yalnız böyle şu da önemli. Ayrı ayrı yani hemen hemen altı gün falan oldu buraya alalı. En küçükleri bile biraz değişmiş yani. Hani kalabalıkta yeme ulaşmasıyla tenhada ulaşması hayvanın beslenmesi açısından çok fark ediyor. Tıfıllar bile maşallah bir boy buluverdi. Çünkü üç tane yemlik var. on beş hayvan var. altı da horozumuz var. Horozlarla da geçiniyorlar. Civcivlerle büyüdükleri için. Şu an için memnunum. Bunlarda da cinsiyet büyüyünce göreceğiz artık. Yani kendimin çözme şansı zayıf. Yalnız kızarıklığından mesela şu en sağdaki, şu soldaki bana erkek gibi geliyor. Şu arkadaş ve hangisiydi o? Şu dişi gibi geliyor arkadaşlar. Hani şu gidiyor şöyle. Bakalım burada düzen böyle.
Burada da üç koşinimiz. Üçü de tavuk. Artık bunlar dört buçuk aylık oldu. Dörtlü karmalarını ve çiçek aşılarını yapıp bölmeye geçeceğim bunları. Yavaş yavaş. Bir, bir buçuk ay içinde yumurta beklediğim grup yirmi üç silver. Yavaş yavaş artık bir umudumuz var onlardan. Yine horoz tavuğu da bayağı belli oldu ama tek tek tutmak lazım. Hani sayıyı skalayabilmek için de. on iki on üç tavuk görebiliyorum en azından. bir artı bir splash'ımız var. Diğer grupta yetişen splash'lar olduğunda tabii ki onları karıştıracağız. Ama en azından ilk sezona yetişecek bir artı birimiz var. Buradaki gelişim bu şekilde önceki videolara göre hayvanlarımız. Tabii artık bir aşı artı, son bir aşımız var. Ondan sonra dörtlüyü vurup yumurtayı bekleyeceğiz. Dört aşı yumurtaya girmede etkili. Yani evdeki, yalnız önce hiç aşı görmemiş hayvana direkt vurmak öldürebiliyor. Ona dikkat edin. Evin yumurta ihtiyacını karşıladığımız yer burası. Bunlar da üç horozumuza on dört ligornimiz. Esas aslında benim konu başlığımda bu olacak. Bunlar uzun zamandır yemek artı hafiften buğday, işte ekmek, bayat ekmek ıslayıp veriyorum. Ee, on dört tavuk dokuz on yumurta yaparken ki önceki videolarımızda da var. Bir yumurtaya kadar indiler. E biz de ne yaptık? Mecbur yumurtayı dışarıdan almayalım diye yine yumurta yemi aldık. Yani yumurta yemi de yumurta yemiyle düz normal beslemede Rigori'nin farkı. Aslında konu başlığım kafamdan geçen o. Şu anda direkt günlük dört yumurtaya çıktılar. Gezen, Özlem Gezen yumurta yemi birle. Aslında bunlar artık Gezen iki de verilebilir palet formda. Yalnız yazın granül formda vermek daha iyi. Sindirimi kolay, toz olduğu için granül formda veriyoruz. Yani günlük dört yumurtaya kadar çıktılar. Tabi birkaç tanesi tüy de o ekmeğe ve buğdaya geçince hayvanlar tüye girdi. Tüy de sağlıktır.
Ki yani yumurta yemi, e, veriminde arkadaşlar dikkat etmek gerekenler, onu da sona saklamış olalım artık. Altı temiz olacak. Aşıları tam olacak. Aşı hassasiyetimiz olacak. Altları temiz. Yani siz kümese girdiğinizde burnunuz yanmıyorsa, genziniz yanmıyorsa arkadaşlarım, hayvanlar da içeride rahattır. Bakın hele horozlar nasıl dinliyor. Kolay kolay da verim sıkıntısı yaşamazsınız. Folluğu yetecek, suluğu taze, depoya suyu atın. Ee, yumurta büyüklüğünde suyun tazeliği, hayvanın doğru şekilde su içebilmesi önemlidir. Bundan dolayı bunlar dikkat edilmesi gerekenler yumurta veriminde. Ee, yem rasyonu ile ilgili de şöyle bahsedeyim. Yani ne yaparsanız yapın o fabrikasyonu tutturamıyorsunuz arkadaşlar. Verim olmuyor yani. İşte bu buzağı besi yemleri var galiba. Son duyduğum onu verenler var. Sıkıntı yaşamamışlar ama ne diyeyim size, seksen hayvanda otuz otuz iki yumurta alıyormuş bir arkadaş. Galiba buzağı besi yemiydi. Biraz daha hesaplı. Yani böyle bizim amacım benim burada evin yumurtasının çıkması ve kışın döllü yumurta. Hayvanlar da şu an bir, bir kısmı tüyde. Bundan dolayı da tüyünü düzüp tekrar düzelecekler. Ee, yumurta verimi de kendiliğinden geri gelmiş olacak. Tabi yumurta ve yemini de destekleyeceğiz. Ee, yumurta yemini karıştırsak olmaz mı bazı elementlerle? Yani içinde sonuçta bunun birçok element var. Karıştırılabilir. Ama işte maliyetten kırıp bu sefer karşılığı da ona göre oluyor. Hani yüzde seksen beş doksan verim alırken işte şunu verdim, bunu verdim, hala devam ediyorum, yok. O şekilde olmuyor. Ama tüyü de bu hayvanlar şu anda dört yumurta falan on dörtte. dokuz onda bırakmıştım en son. Yumurta yemini bir ara kestim. Yani dinlenmiş oldular aslında. Önemli olan da o. Yani yumurta veriminde özellikle yaz aylarında suyun tazeliği, soğukluğu, içilebilir olması. Yani hayvanın stresten uzak olması lazım. Ee, bir de yumurta veriminize düşüyorsa şuna da dikkat edin. Hani yem vermenize rağmen. Tabi bu saydığım koku falan olmadığını da varsayalım. Hayvan yani kümese bir bakın. Tüyler ağır, her yer tüy olmaya başladı. Beyaz beyaz veya hayvan rengine göre. O tüy de tabi sağlıklı olduğunu göstereceği için verimi de o yönde etkiler.
Mesela bir tane bile orada düşünen var. Bir müdahale yapmıyorum. Kendi kendine düzelen oluyor bu, bu dönemde. Ha, yumurta yapmıyor tabii ki de. Ama bu grup evin yumurta ihtiyacını karşılayan, kışında ufak tefek civciv çıkaracağımız grup. Bir buçuk yaşındalar. Ligorinler. Horozlarımız da maşallah şu şekilde. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi yumurta yemi verimde etkili. yüzde yüz etkili. Granül palet sıcakta sindirim açısından söylemiş olduk. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Yine sorularınız olursa seve seve cevaplarım. Tedavilerde hayvan hastalıklarıyla ilgili sorularınızı da Instagram hesabımızdan yazabilirsiniz. Mesaj olarak cevap vermekten mutluluk duyarız vaktimiz oldukça. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, emeğinin karşılığını aldığı güzel günler diliyorum. Kümesimizden herkese kucak dolusu sevgiler.